Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu video biraz kısa da olabilir. Ee, alt alta yazmanın yeni bir yolunu öğrendim. Şimdi mesela normalde ne yapıyorduk? Yine print diyelim. Ya da a input diyorduk ya. Burada tek tırnak işareti birli olunca ne oluyordu? Biz bir şeyler yazıyorduk. Ters slash n yazıyorduk. Sonra aşağı inince tekrar bir şey yazıyorduk. Ters slash n. Sonra yine bir şeyler yazıyorduk. Şimdi şuraya bir tamam. Bunu bir çalıştıralım. Burada iki tane alt alta yazdı. İşte bir için şu, iki için bu. Bunun yerine şu C, e, E S C'nin altında tuş var. Yani üçlü yaparsak bu tırnak işaretini direkt ters slash n'e kalmıyor. E, gerek kalmıyor. Bir bakalım. Print. Bu print'te de gösterebiliriz. Print'i içinde üç kere basıyoruz. Ben aşağı iniyorum. bir diyorum. Yine mesela to- toplama. Bunun şeyi bu şekilde daha hızlı yapabiliriz. Hesap makinesi. iki diyoruz. Çıkarma. üç diyoruz. Çarpma. dört diyoruz. Bölme. Aa, bir dakika. Bir durdurayım. Tamamdır. Ya bilgisayar kötü olduğu için aynı anda kasabiliyor. Şimdi çalıştıralım. Bir toplama, iki çıkarma, üç çarpma, dört bölme. Ya biz şeyde de mesela A input deyip buradan işlem seçiniz de diyebiliriz. Sonra burada işlem bir, iki, üç, dört seçecek ya. Sonra if yerine mesela if A eşit eşit burada bir ise deyip koşulları sıralayabiliriz. Bunu ayrı şekilde print olarak yapmaya da gerek yok. Print olarak yaparsak direkt yani programa girer girmez bunu görecek. Sonra biz ekstra buradan bunu çalıştıralım şimdi. İşlemi seçiniz de alta gelecek. Input.
Evet, tamamdır. Burada print yazmayınca biraz hata verdi biraz önce. İşte işlem seçini dedik. Eğer A bir seçerse, yani bir yazarsa oraya A S D diye bir şey çıkacak. Basalım. Tekrar çalıştırayım bir dakika. bir A S D çıktı. Bunun yerine direkt input'un içine de buraya alabiliriz. Oraya da göstereyim. Mesela direkt A eşittir. Direkt int integer içerisine input koyabiliriz. Bunun içerisinde üç tane yaptım. Direkt burada bir şu işte iki toplama diye seçip direkt burada seçim yaptırabilirim. Yani ayrıyetten tekrar input alıp işlem seçiniz değil. Bunun içerisinden seçtiririm. Burada direkt bir iki üç bunlar gözükür. Yani ters slash yapmaya gerek yok. Biraz bayağı bir hatta zamandan kazanç var. Bu arada bir de if'te de bir önceki videoda onu da göstereyim. If'te biz mesela A burada iki iken mesela hem A hem bir veya iki iken de diyebiliriz. And'de şey vardı ya, mesela B değeri de istedim. A şuysa ve B de şuysa öyle kabul ediyordu. Orada veya, yani A bir veya iki ise diyebilirim. Ya bu çar-, e, hesap makinesinde bu saçma olacak ama burada giriş yaparken bir veya iki girdiğinde ne görsün mesela? Hoş geldiniz diyelim. Else, eğer bunları girmezse hoş gelmediniz. Bakalım. Şimdi ben buraya bir yazarsam da hoş geldiniz oluyor. iki yazarsam da hoş geldiniz oluyor. Yani or olursa ikisinden birisi veya zaten ya bir olacak ya iki olacak. İkisinden birisi olursa aşağıya iniyor. And olsaydı ikisini de sağlaması gerekiyordu. Ya o zaman A olmazdı zaten. Buraya B de isteyip B'yi değerini verirdik. Bu şekilde yani üç tane bu tırnak işareti koyup alt alta yazma bir de orada burada anlatmış oldum. Umarım yine işinize yaramıştır. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.